Herkese merhabalar.
Parayı ne zaman alacağız?
Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz ama nasıl bir şey video çekmek <laughs> istiyorum bilmiyorum.
İşini bitirelim. Parayı alırsınız.
Ee, şu hani bu, bu petle bir dakika. Şu bu petle hangi şeyler alınır diyecektim. Tam da reklam çıktı ha. Ve kulaklıktan konuşuyorum. İnşallah sesim geliyordur. Sofya. Tamam, kabul edelim. Koyalım binek bu arada arkadaşlar. Ben binek yaptım, video çekmeyi unutmuşum. Çekecektim ama binek yaptım.
Hala ne anlar oğlum futboldan?
Unuttum. Of.
Bir kere hadi ver top.
Sevinim canavar. Olur ya.
Kaç tane sektiriyor ki? Bir, üç, hiç.
<laughs> Olur aslında ya.
Yirmi.
Tamam Sofya git.
Yuh, hayatta inanmam.
Bence yarışmadan mı?
Küçük. Küçük.
Hadi bakalım, hodri meydan.
Artık her şeyimi duyuyorsunuz arkadaşlar.
Beşten fazla sektir dile benden ne dilersen. Ama beşte kalırsan dün gece konuştuğum şeyi kabul edersin.
Bak. Sofya
Söz mü?
Söz.
oldu.
Yiğit şahit.
Sofya zor oldu bence.
Sen de çok güzel anlaşma yaptın Tahir abi.
Rüya X'de atıyorum. Telefon varmış arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl kabul edecek bu kız?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Kalp atıyor bana. Bana mı atıyor? Kime atıyor? Arkadaşlar bunun bir gizemi var mı acaba? Hani şu e, gözünün içi siyah ya. Çöl tilkisi bende vardı, birisine verdim çünkü bence gereksiz yani çöl tilkisi arkadaşlar.
Yapmadı ama.
Ne koydu acaba? Heh, koyduk.
İddiamız yirmi idi değil mi? Ben bir an fazla kaptırdım ya.
Hangisini istiyorsa. Aa, olur.
Dedim sana Tahir abi, annem kazandı.
Tamam mı? Oha. Oha. İki parlağı var arkadaşlar. Ne kadar şanslı bir kız. Dur yanına bir şey koyalım ayıp olmasın diye.
Kızım sen topçu muydun?
Yo, Yiğit beş yaşındayken oynamaya başladı.
Tamam mı?
Sallama nefes. Bence sen mahalle takımının kaptanıydın.
Bu kızda her şey var.
Mahallede oynamaya vaktim yoktu ki.
<laughs> Tamam mı? <laughs>
Ben Yiğit'ten başka hiç kimseyle oyun oynamadım.
Bu kızda neden her şey var?
Hiç mi oynamadın?
Ben de hangi saat konusu? Çok parlak. Çok. Çok parlak istiyorum. Çok. Çok parlak. Heh, olur.
Gelsene. Yok, benim eve gidip yemek yapmam lazım.
Olur ver. Ya olur ver ver. Bu kız işte aldın.
Hep aynı şeyi söylüyorsun. Ne olur bir kere oynasak.
Sende iki tane var. Bana bir tanesini bana versin.
Zaten oynamayı bilmiyorum ki.
Alacağım ya, bu ne ya?
Öğretiriz. İkimiz takım olalım hadi.
Tamam bunu istiyorum.
Tamam.
Gel buraya.
Bu seferlik makarna yapalım ben de.
Gel sen buraya bakayım. Heh.
<laughs> Koyacaktım da neyse. Faizka verin. Joker Sadık Dostu da Faizka mı yani istiyorsun? Gerçekten. Bu çikolatayı alırsam mük olur. Teknolojik rekor. Olur. Severiz. Yani güzel. Olur. Bu çikolatacıkla olur bu arada. Ben severim. Daha yani görünüş daha iyi değil mi? Hani hackerların bilgisayarı olur ya. Haneden yılanı veriyor. Kardeşim yok. Yok. İstemiyorum. Vardı bende. İstemiyorum. Teknolojik. Yani ne vereyim ki ben buna? Kızıl pandayı da veremem. Arkasından çok güzel bir şey çıkarıyor. Tavşanı da veremem. E bunu vereyim. Daha güzel. Ne vereceğim? Aksolot.
Hocam,
Olur bak, nadire yaygın, ne kadar karlı.
bir aile kendi
Ne kadar karlı yani.
divan edelim.
It's iki. Bana ne? Bana ne, ben bunu koymak istiyorum. Ben bunu istemiyorum çünkü.
Ne? Evet, ne öğreniyor oğlum?
Karşıma onun bende bineği var, bineği. Ağla.
Aslında TikTok'ta faydalı içerikleri veriyor öyle mi?
Çek. Çek.
Ee, delirdi işte.
Parlak da yapabilirim ama.
Aile eşlemesi kullanıyoruz.
O yüzden alıyorum.
Ve ekran süresi sıfır.
Yok, çikolatacık daha değerli arkadaşlar.
Öğrenim bunları şekerim.
Çikolatacık bence daha değerli. Bu arada kulaklığım şarjı biterse merak etmeyin.
Kendi evine çıkıyor. Aşaması almışlar o evi.
Şu an şarjı yetmiş sadece. Yolda bitmiş.
Sizi ev sahibi yapacak biri var.
İki ayaklı kapibara.
Sizi düşünen biri.
Yok, iki ayaklı kapibara bir daha gelmiyor. İki ayaklı bir daha gelmiyor. Normal kapibara var. Bakın normal kapibarayı göstereyim ben hemen size.
Ev sahibi yapacak biri var.
Ay yeniden sandım, nasıl?
Ben size söylemiştim size ev sahibi yapacak biri var diye. Siz de bir evin evinizin sahibi olun.
Kulaklıktan çok güzel duyuluyor. Çok güzel. Bak şu an vuruyorum, duyuyor musunuz?
Abi görüyorsun işte. Gece gündüz direksiyon sallıyoruz.
Easy benim.
Hala kendi arabamız yok.
Easy benim.
Sizi araba sahibi yapacak biri var. Kim abi?
Değerli ver al. Tamam, değerli vereceğim sana. Aybukay, Aybukay.
Hayatta her şey mükemmel olmayabilir.
Aa.
Ama kahveniz her zaman mükemmel olmalı.
Tamam.
Philips'in en iyi kahve makinesi Cafe Aromis'le tanışın.
Taş kalp atalım.
Blue Extract teknolojisiyle kahve çekirdeklerinden gelen zengin ve yoğun aroma.
Mira ikisine ne vereceksin acaba, merak ettim. Ne verecek?
Barista asistanıyla damak zevkinize uygun kişiselleştirilebilir lezzet.
Teşekkürler diyelim ama vermedi ki daha. Daha vermedi.
Yeni Philips Cafe Aromis. Her kahvede kendi mükemmel.
Aa, sağ ol. Teşekkürler.
Sen, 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 sen sensin. Değil mi? Seçecek bir şey.
Teşekkürler. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutma.
Biraz da seni abartalım. Sen de otur, bir şeyler iç.
Kanalıma da abone ol.
İçecek.
Video oyunu bu arada.
Cam yüzeylerin hali Solo Aquablok'tan önce, Solo Aquablok'tan sonra.
Bir video oyunundasın sen.
Bir sonraki duştan sonra. Bu sefer kesin iz kaldı dedikten sonra. Su itici özelliğiyle yeni Solo Aquablock.
Bakın çok güzel bu.
Bu yok.
Su izliyor. Çok sonra bile etkisi çok.
Hoşça kal. Tamam, bay bay. Dur arkadaşlık isteği atalım. Çok tatlı bir kız ya.
Eti karan gurme. Her ısırıkta ağızda davet.
Attım. Kabul etti. Ay.
Ama ben ısırık.
Deloş T V.
Geçen annemle marketteyiz.
Bu arada o hediyeyi kimseye veremem arkadaşlar. Bu çok özel bir hediye.
Sonra bakınca annemin kafası karıştı. Sonra ne oldu? Ben de başladım iyice karıştırmaya.
Arkadaşlar hiç kimse kabul etmiyor. Bir tek hediye verdiler yani.
Ve lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Başka bir şey değil. Ne? Jenny sen benim takipçim mi? Ne yapıyorsun sen?
Ben Hüseyin Bolt. Dünyanın en hızlı insanı. Ve artık benim kadar hızlısını buldum.
Hı? Oo.
Express Fresh. Ter gibi on beş dakikada yok.
Oo. Aa.
Hızlı temizlik ve ekspres Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Oh my god.
Ve Omo'dan yepyeni bir hız.
Deloş.
Yeni Omo Express Fresh Sensitive.
Bana meydan
Cildine hassas, hızlı temizlik on beş dakikada.
hediye at reddet diyor. Tam hediye atacağım, hediye atacağım, reddedeceğim. Değil mi?
Isırdığınızı bölüyorum.
Hediye at, reddet.
Çünkü Papya'yla istediğim kadarını bölebiliyorum.
Yaptım. Yaptım bence, oldu.
Yeni Papia Innova. Türkiye'de ilk ve tek.
Hadi ver.
İhtiyacınıza göre ortadan da bölünebilen kağıt havlu.
Hadi ver.
Papia, çünkü daha iyisine layıksın.
Hadi ver. Hadi. Hadi ver.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor.
Hadi. Hadi.
Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum.
Gönder diyor. Ben ne göndermiştim?
Kinder Pingui, onsuz kaçamaklar çikolatalı keyfin.
Bunu göndermiş. Çikolatayıcı gönderelim mi? Çünkü hiç kullanmıyorum arkadaşlar.
Seni profesyonel yapan kalabalığın gürültüsü değil.
Al. Hadi ver. Hadi hadi.
Yaptığın sessiz seçimlerin, iç sesin.
Hadi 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 hadi. Hadi Ayracığım.
Çünkü bu bir puandan, setten ve maçtan daha fazlası.
Hadi. Vay yaparsın da.
Senin hayatın.
Ver. Ver. Gel buraya sen.
Profesyonel gibi oyna, profesyonel gibi sevin, beslen ve tekrarla.
Arkadaşlar bunu şikayet edin. Dur sen ifşa etmem lazım.
Onlara iyi baktığını bilmelisin bir profesyonel gibi.
Ha. X X R Y S X X iki yüz otuz beşe şey yapın arkadaşlar.
Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina.
Gel sen buraya, sen gel, sen gel, sen ver. Ver hadi.
Onun içi kötülüklere gebe.
Hadi ver.
Uşaklar
Efsanevi mi? Arkadaşlar tam bir dolandırıcı ya.
Biraz müsaade et.
Yok.
Altan Bey'le biraz bir şeyler konuşacağız.
Bende yok.
O da gidecek zaten.
Bende bende yok.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Bende aramaz öyle şeyler derken.
Ben bu kurşunların yerini öğrenirsem uşağı bana sağ salim teslim edin.
Plan gitti. Bende yok.
Yakamdan düşecek.
Ver.
Kötü oluyor. Ama ben illa
Vermiyorsun ama hediye at reddet demiş. Efsanevi hediye at dememiş ki.
Acı çekerek ölmeyi hak ediyorsun.
Al sana efsanevi. Al al al. Al yok. Git. Git.
Yok, ben almayayım. Aşı hassasiyeti o kadar Keskin bir ağrı ki sevdikleri yiyecek ve içeceklerden vazgeçiyorlar.
Kış kış kış. Dur Mira'ya atacağım şimdi bakayım. Fluff'ı var.
Eğer hassasiyet probleminiz varsa lütfen bunu ciddiye alın.
Uçtu gitti kız. Uçuyor. <laughs>
Sensodyne Klinik Onarımı, etkisi kanıtlanmış dopamin teknolojisiyle hassas dişleri iki dakikada onarmaya başlar.
Ay durun arkadaşlar, kulağım ağrıdı.
Ben Sensodyne Klinik Onarımı öneriyorum.
Ay duyuyorsunuz mu <laughs> hala?
İlk bakışta çekimine kapılacaksın. Maybelline New York'tan yeni Lash Sensational Body Maskarayla hacimli ve gün boyu kalıcı koruyan kirpikler.
Duyuyorsunuz değil mi şimdi? Kulağım ağrıdı, çıkarıp geri taktım.
İlk bakışta çekim, yeni nesil çift etkili fırça.
Arkadaşlar kimse neden ya şey yapmıyor ya?
Hacim ve kaldırma teknolojisi bir arada.
E bizim videomuzun konusu ayıcık değil ki.
Nasıl ama?
Bizim videomuzun konusu yani bu.
Yeni Lash Sensational Body Mascara. Dünyanın bir numaralı makyaj markası Maybelline New York'tan.
Ama ne otel?
Yani bizim videomuzun konusu bu arkadaşlar.
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L.
<coughs>
Oldu. Trivago'ya bakmadın mı?
Ya.
Ben dört bin iki yüze buldum.
Tamam.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Valla ben çikolatacıyı verdim.
Trivago'ya bakmamış. Otel mi? Trivago.
Feda olsun ya, ne olacak? Fluff'ı almak istiyorum. Binek ama arkadaşlar nasıl verecek ki? Evet satışımıza hoş gelmişsin.
Domestos köpük gücü. Her kullanılabilir şişesi ve yoğun köpüğü ulaşılması en zor yerlerde maksimum hijyen sağlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün satışta Rose'nin
Domestos köpük gücü.
<laughs> Rose'nin ya da Güneş'in Wishful ayıcığını satıyoruz.
McDonald's'tan ne hesaplı menü. İki çıtır tavuklu menü yüz seksen beş liradan başlayan fiyatlarla.
Heh, Güneş'i attık arkadaşlar. <coughs> Veriyor mu gerçekten?
Neutrogena kolajen var. Daha güçlü kolajen, daha dolgun bir cilt.
Veriyorsa çok güzel bir şey derim yani.
Cildinize Neutrogena ile etkili.
Ama yani vermiyorlar ki hiçbir şey arkadaşlar.
Dünyanın bir numaralı erkek şampuanına Kenan Yıldız dokunuşu. Güçlü saç derisi.
Kulüp açacağım. Yani tabii katılırsanız açacağım.
Kepeğe karşı yüzde yüz koruma.
Katılmak isteyenler katılabilirler.
İki kat daha Premium Velvet tuvaletiyle hacim bir, kepek sıfır.
Ben hepinizi eklerim zaten ama adınızı ve kodunuzu da yazmayı unutmayın arkadaşlar.
İdefix Premium'la alışveriş deneyimini premium yaşarlar.
Çünkü ben size şey yapacağım.
Sen de İdefix Premium'a geç.
Arkadaşlık isteyeceğim size.
İlk iki ay ayda sadece bir T L öde.
Siz de benim şeyime öyle gelin.
Ücretsiz kargo, iki kat ideal puan kazanma fırsatlarını yakala.
Hatta bakın şimdi de kurayım. Gözünüzün önünde.
Üstelik T V Bu Go'yla sevdiğin film ve dizileri izle, Mut'la sınırsız müziğin keyfini çıkar, Hediye kahveni doyasıya iç ve daha birçok avantajdan faydalan.
Miray. Miray kabul et. Ha. Tamam.
İdefix Premium'la hayatı premium yaşa.
Ne isteyelim arkadaşlar?
İdefix, İdefix.
Video oyunu diyorum sadece.
Hoş geldin.
Kendisi versin.
Flash teknolojisine sahip Yumoş Ekstra.
Ay.
Sen hareket ettikçe sevdiğin Yumoş ferahlığını tazeler.
Size merhaba diyor.
Giysilerinde efsane yumuşaklık sağlar.
Kanalıma abone ol.
Şimdi Manolya çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde.
Kanalıma abone ol nerede?
Hoş geldin Yumoş Ekstra Manolya.
Dürümlemek ne demek?
Ay.
Dürümle lezzetiyle kendinden geçmek demek.
Her han.
Lezzetten gözünün hiçbir şeyi görmemesi demek.
Bilmiyorum yazacağım. Bilmiyorum.
Lezzetiyle baş döndüren, tadıyla kendinden geçiren
Bilmiyorum ne istediğimi.
Tamam. Kendisi koysun arkadaşlar. Sus ya. Neyse siz duymuyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle bekliyorum. Ben gitmeliyim. Hoşça kal. Hayır dur. Köpek kiti istiyorum. Tamam dur. Köpek kiti.
Her anında konforu yaşayın.
Köpek. Köpek kiti istiyorum. Köpek kiti istiyorum. Köpek kiti. Köpek kiti istiyorum.
İnsanın önüne öyle bir duvar çıkarır ki.
Verir inşallah.
Aşamazsın, yıkamazsın.
İnşallah hediye olarak verirsin Miraycığım. Bak senin için neler yap açıyorum bak.
Hata yaptığımızda siz de eğlen. Belki bana sonra giydirdiğin giymiyorum seversen giyersin.
Ama karşılığında bunu alacaksın yani. <clears throat> Bunu almak istemiyor musun? Dur. Bunu almak istemiyor musun sen? Arkadaşlar reklam. <coughs> Kulaklarını <coughs> kötü kalmış.
Saçın nasıl olmuş?
Şarjı kaç bunun?
Elidor anında
Ama şundan ilk önce köpek kiti kapmam lazım.
Bak bu haber çok sevinecek. Yenilenen
Çok yumuşak bu arada kulaklığın şeyi.
olmuş.
Muazzam bir şey yaptı.
Ay güneş attı. Tamam güneş.
Kütüphanede zaten seçenekler var.
Yeter.
Seçtim bir tanesini.
Keropit tizu.
Keyfime göre değiştirdim. Seçenekler kalmadı. O son sana son dokunuş babadan.
Tamam selam. Selam.
dokuz yaşında ama çocuk.
Ama yok ki benim birlik ayıcığım. Normal bu var. Bu var. Birlik ayıcım yok.
Bana da yeni bilgisayar sözü verdik ama. Siz de hesap kurdunuz.
Yok.
En avantajlı kredi
Yok. Bende yok o.
yakalayın.
Miray nerede?
Bingo'dan yeni sıvı bulaşık deterjanı.
<coughs> Bruce mu?
Akıllı formülüyle dört kat hızlı ve güçlü performans sağlar.
Ne koymuş? Ponçik.
Kokularını yok eder.
Kıyamam.
Bingo'yu siz de
Arkadaşlar çok güzel petim var ama. Benim tek güzel petim bu.
Peynirli ve çikolatalı.
Ne olur.
İkisi. Birlikte mi?
Bu arada doğum günüm üç Mart.
Aynı anda olur mu diyenlere denedikten sonra vazgeçemeyenlere peynirli çikolatalı Ülker Sürmix.
Hayır gitti. Bruce'unu çıkardı gitti. Neyse arkadaşlar ben ona kalmadım zaten.
Marketlerde.
Miray git.
Herkes şokta.
Miray git.
Ucuzu varsa şokta mı?
Gelme. Gözün kör olsun. Şaka yapıyorum şaka. Miray git. Git.
Ramazan'da hep beraberiz.
Gelme.
Fanta, Coca-Cola ve Sprite kapakları bir litre Coca-Cola kazandırıyor.
Bir daha. Tamam mı? Arya.
Daha iyi indir, kapaklardaki kodu gir, kazan. bir litre Coca-Cola hediyeni veya seçili
Arya kabul et. Ay bunda çok güzel peti var.
Ramazan'da
Doğum günümde hediyeler bekliyorum arkadaşlar. Ne olur beni mutlu edin, bak beni üzüyorlar burada.
Ailece küçük bir molaya ihtiyacımız
Heh, Arya. Dur bunu koymayalım. Ayıcıyı koydum.
Biliyorum.
Ne verecek?
Kinder Pingui, çikolatalı peynir.
Çok sıcak içeri.
What?
Yeni e-Power teknolojisi. İnanılmaz.
Bin bin. Watchful ayıcı bin istiyor. Aa.
Sürüş testi.
T G T'nin birinci seviyesini nasıl verirsin sen? Böyle ayıcı daha değerli hem de binek.
bin iki yüz kilometreye varan menzil ve yüz litre yakıt tüketimiyle yeni e-Power size en yakın satıcısında hemen deneyin.
Arkadaşlar beni burada çok üzdüler. Ben buradan gidiyorum artık, dayanamıyorum. Dayanamıyorum cidden. Kulaklık açalım diye bir video attım. Kulaklığım çok tatlı, çok sevdim. Ya ben kulaklığımın bir şarjına bakmak istiyorum arkadaşlar. Gidelim. Etkin pil düzeyi hala yetmiş mi? İptal iptal. Hala yetmiş üç arkadaşlar. Geldiğinden beri yetmiş. Çok iyi. Arkadaşlar. Kimse istemiyor herhalde. Admin'e fotoğraf çekiliyor. Gerçek admin admin'e. <laughs> Ay çok komik gülesim geliyor şu an. Sky ben <laughs> değil mi? Admin'e seni şikayet edeceğim. Dur çıkmayacağım. Bak ne yapacak şimdi. <laughs> Ay gülesim var ya. <coughs>
Şey,
Admin, admin.
Eşek kadar kız oldu, ne oynaması? Yürü. Yürü.
Admin. Nimda da yazacağım. Nimda da. Nimda, Nimda, Nimda. <laughs> Arkadaşlar ben şöyle bir fotoğraf paylaşıyorum. Paylaştım. Da.
Buyurun bey.
Arkadaşımla ben arkadaşlar. Nimda böyle bir şey. Admin. Admin de öcü. <laughs> Öcü admin. Öcü admin. Ben kimi takip ediyorum arkadaşlar? Ben Özgüç T V'yi takip etmiyor muyum?
Benim aslında kalırsın
Aslında ben Nefesi yemeğe çıkarmak için gelmiştim.
Dead'den çıkıyorum.
Kız kısmı akşamın meydana çıkartmak falan pek bizim meşrepte yok.
O beni takip ediyor mu ki? Ediyorsa okeyim ben.
E o zaman biz birbirimizi nasıl tanıyacağız?
Ama etmiyordur. Ben onu neden takip ediyorum ki?
Değil mi Nefes?
Benim hiçbir şeyim olmuyor.
Şey,
Melisa'yı
Benim yarın sınavım var.
Soktay.
Ona çalışmam lazım.
Soktay. Ben acıdım ona. Ondan dolayı şey yapmışım herhalde arkadaşlar. Maya'yı. Tamam, Maya da kalsın arkadaşlar.
Kızı öyle akşam yemeğine götürmek olmaz.
Maya ile biz geri dönüşüm takipleşiyoruz arkadaşlar.
Bu işin usulü belli. Hani niyetiniz ciddiyse.
Zoktay beni takip ediyor.
Niyetim ciddi.
Yumi de beni takip ediyor. Tamam, Yumi'den çıkmayalım arkadaşlar. Aa, ne oldu Yumi sana?
Niyetim gayet ciddi.
Yumi? Aa, grafit şeyi var. Aa, arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Rakun geri mi geldi? Yumi elli beş yüz altmış altmış dört altı yüz altmış yedi.
Yakar top oynayacağız.
Tamam.
Yok artık Tahir.
Nefes. Ben kendime bir söz verdim.
Arkadaşlar girelim.
Sendeki tüm kötü anıların yerine iyilerini koyacağım.
Yumi. Tamam Yumi.
Sen ne kadar izin verirsin.
Ya neydi onun şeyi? beş yüz altmış dört.
Tahir. Şimdi benimle yakar top oynar mısın Nefes?
Good night. Good night.
Tatlım benim. Üstünü değiş istersen Ayliz. Birazdan geldi mi kargon? Ay ay iğrenç şeyler ay.
Evet. Oynarım.
Çok şey ay.
Ee, Yumi e, beş yüz altmış dört altı yüz altmış yedi beş yüz altmış dört altı yüz altmış yedi beş yüz altmış dört altı yüz altmış.
Artık nereye koyacağım ne yere.
Ya etek sayılmaz bir kere.
Allah Allah, sen biraz çabuk mu kaptın acaba bu mızıkçılığı?
Arkadaşlar yok. Rumi.
Ama senden çok kaptım.
Ben arkadaşlığımı kimle bitirmiştim? Rumi ile bitirdim ama o Rumi bu Rumi işte.
Sana emanet artık o zaman.
Onu da bilmiyorum. He.
Sen bilerek oynamadın beni.
Tövbe, bir daha mı alıyorsun?
Arkadaşlar yoksa
Tarık herhalde.
kesin o binek değildir ha.
Ay bakayım ay ay çirkin şey.
Evet evdeyim. Elif senin herhalde.
Aa, gitti. <laughs> Gitsin.
Kodu kargo herhalde.
Dur şimdilik bırakayım.
Telefonda sanki benim telefonda.
Ya işte
Ha.
Gidiyoruz arkadaşlar.
seksen altı.
Aa, dur ben şeyimi açmadım.
Ha gelmedi gelsin.
Pet yumurtası veriyor.
Kadın çocuğu
<sighs> Elim titriyor şu an.
sizi gebertirim.
O pet yumurtası var ya. Ne kadar değerli bilemezsiniz. Bunu koyacağım tabii ki de. Açıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar, değerli yani. Aksolot mu? Arkadaşlar sekiz elmasım kaldı. Farkında mı bu oyun? Aksolot mu? Hani bundan değerli petler çıkıyordu?
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Elmasım gitti, otuz elmasın farkındasın, farkındasalar. Aksolot mu? Kuşum da ötüyor. Aksolot ne be diyor.
Aleyküm abi.
Aksolot? Ne alaka?
Bakın eğlenceye. Bizim neyimiz eksik? Hoş geldin ablam. Hoş bulduk.
Size şöyle bir evimi gezdireyim. Arkadaşlar o pete hiçbir şey vermiyorlar. Değersiz diyorlar yani. Görünüşü tamam tatlı değil. Olabilir. Şeytana benziyor. Olabilir o. Ona katılıyorum. Ama neden yani istemiyorsunuz? Hem de binek. Yani. Böyle bir yatağım var ikili. Yanıma birisi yatsın. Arkadaşım yani. Arkadaşımla ben burada yatıyorum. Açmasın. Arkadaşlar ben daha buzdolabı alacaktım. yirmi elmas biriktirecektim. Ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya?
Olmaz kocacığım. Sen karşı takımda o.
Video sona ermiştir.
Bunu yakayım.
Görüşürüz. Ağlayarak kapatmak istiyorum. Çünkü hiç kimse bana hediye vermedi. Miray verdi. Başka da kimse vermedi arkadaşlar. Doğum günümde inşallah hediye verirsiniz. Bye bye.